10 Eylül Cuma günü saat 23.43. Birazdan yatış moduna geçeceğim. Bugün genel itibariyle kitap alımla uğraştım. Kitaplarımı aldım AYT için, TYT için, soru bankaları vesaire. Onun dışında da yine çalışmalarıma devam ettim. Son yatmadan önce işte bir tane matematik denemesi çözdüm. 52 dakika sürdü. Yani süreye oynadığım bir matematik denemesiydi. Çünkü benim için önemli olan şey süredir. Ama tabii bu süreye oynadığım süreçte de hani 6 tane yanlış vermek canımı sıktı bir yandan. Ama olsun yani. Sonuçta 40 tane işaretleyebilmem benim için önemli yani. Boş soru bırakmamak. İşlem hatası olabilir, dikkatsizlik olabilir. Sonuçta dediğim gibi süreyle yarışıyorum. Benim için önemli olan şey süredir. Kazandıracak olan şey benim için süredir. Yani 60 dakikada ben 20 soru işaretlersem 20'si de doğru olsa bile benim için bir önemi yok. Yani olaya o açıdan bakıyorum biraz da. Kendimi olabildiğince hızlandırmaya çalışıyorum. Matematikte ya şöyle bir şey var. Yanlış yaptığım sorulara bakar bakmaz nerede yanlış yaptığımı görmem sadece canımı sıkıyor. Çok basit hatalar çünkü. Burada bir tane kolay bir hata. Şurada soruyu düzgün okumamışım. Bir kat hariç diyormuş. Bunu görmediğim için soru gitti. Başka şurada yine dikkatsizlik. Bunu da yaptım. Kolay bir soruymuş. Kaçırmışım ama burada benim yapamayacağım ya da beni gerçekten zorlayacak sadece bir soru vardı. Bu denemenin hakkı aslında hani 39'a 1 neden olmazdı? Yani neden olmadı 39'a 1? Şurada da yine saçma sapan bir hata yapmışım. Şekli yanlış görmüşüm daha doğrusu. Benim çok bir hatam yok da. Çok nasıl yok? Tabii ki de var, hatan olmaz olur mu? Düzgün görseydin sonuçta. 34'e 6 geldi. Fena değil ama benim istediğimin çok altında. Süre olarak da 52 dakika ve optikle beraber 52 dakika benim için iyi bir skor. İlerleyen zamanlarda zaten AYT başlayacağım. AYT başlamadan önce, yani AYT matematiğe başlamadan önce TYT'mi de olabildiğince hızlandırmaya çalışacağım. Bu kadar.